Ben dışarı çıkıyorum babacığım. Bir anahtar alıp gelip bu çadırı toplamam lazım, tamam mı? Bir anahtar eksik. Ayşe lütfen buna göz kulak ol.
Tamam.
Sakın bu çadıra girmesin, tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı? Ben hemen anahtarı alıp geleceğim. Bu çadırı kaldırmam lazım. Anlaştık mı? Tamam, görüşürüz. Teşekkürler.
Anne giyeyim mi?
Hayır oğlum, baban girme dedi.
Ama belki giyesim geldi. Giyesim var.
Olsun ama baban dedi girmesin dedi.
Gireceğim.
Gireceksin mi?
Gireceğim.
Tamam. Aa oğlum ne oldu? O çadırın kapısı kapandı ya.
Ne oluyor? Sesiniz daha aşağıdan geliyor ya.
Ya sen dedin ki Yusuf Ayaz çadırın içine girmesin dedin ama benim girdi.
Çadıra mı girdi yoksa?
Kapısı da kapandı. Ben
Ya buna niye giriyor? Neden müsaade ettin?
izin vermedim. İzin vermedim. Beni dinlemedin ki.
Ya neden böyle yapıyorsunuz? Bu çadır sihirli, anahtar alıp...
Niye sihirli demedin?
Ya söylesem korkacaktınız. Bir anahtar almaya gittim geldim.
Engel olurdum.
Eyvah eyvah. Yusuf Ayaz sen misin o?
Evet.
Oğlum neden girdin babacığım?
Giydim işte.
İyi misin oğlum?
İyiyim. Çıkmaya çalışıyorum ama çıkmıyor.
Oğlum sihirli ev nasıl çıkacaksın ki? Ya ben de bilmiyorum ki nasıl çıkaracağını. Dur bakayım şu kapıyı açmaya çalışayım. Dur dur bekle. Dur evi sallama. Dur. Aa, elime elektrik çarptı. Yusuf Ayaz açamıyorum. Eyvah bu kapıda elektrik var. Oğlum nasıl çıkacaksın?
Bilmem.
Babacığım girmeseydin ya. Ayşe niye sahip çıkmadın? Sihirli eve soktun çocuğu ya.
Ben sokmadım, dinle.
Of. Tamam dur dur dur. Elime elektrik çarptı. Plastik bir şeyle dokunsam çarpar mı yine eli?
Çarpmaz.
Plastik çarpmaz değil mi? Dur. Dur şu makasla dokunacağım dur. Yusuf Ayaz hazır mısın?
Tamam.
Babacığım bak. Bir şey olursa bana hemen kaç, tamam mı?
Tamam.
Bak çünkü elektrik var bu kapakta. Dur kaldırıyorum.
Tamam.
Dur. Ah plastikten bir şey olmuyor dur. Tamam plastikle tutunca bir şey olmuyor. Oğlum aman seni nasıl çıkartacağım buradan?
Bilmem.
Kapı komple elektrikli.
Buna bak.
Elini çek, elini çek içeri. Oğlum çarpılacaksın dur.
Çarpıldım.
Yusuf Ayaz sakin ol şimdi, tamam mı babacığım?
Tamam.
Sakin ol, ben seni çıkartacağım oradan dur. Ama elini sakın oradan sokma. Çek yere, elini sokma. Oğlum çarpılacaksın, öyle sokma.
Ah çarpıyor.
Oğlum dikkat et, çek elini.
Aşırı.
O çarpar tabii. Yusuf Ayaz şu plastiği vereceğim sana. Dur dur sen elini çek. Ben içeri koyacağım. Plastik bende. Bunu sana vereceğim. Dur şimdi. Bundan elektrik iletilmiyor, tamam mı? Tamam al, bu plastikle çıkmaya çalışırsın, tamam mı?
Baba olmuyor, çıkamıyorum.
Oğlum ne oluyor Yusuf Ayaz? Dur geri çekil, geri çekil Yusuf Ayaz, geri çekil. Eyvah Yusuf Ayaz tavşana döndün oğlum, dönüştün ya.
Döndüm.
Ayşe bu dönüştü.
Nasıl tavşana dönüştü ya?
Baksana zıplıyor zıp zıp ya Yusuf Ayaz.
Yapma ya.
Dur oğlum dur, nasıl yapacağız? Aa bu şimdi ben kapıyı açtım ondan sonra dönüştü değil mi?
Evet.
Evet.
Kapıyı kapatsam normale döner o zaman. Doğru mu?
Doğru.
Olabilir. Dur Yusuf Ayaz.
Efendim.
Oğlum bak şimdi kapıyı kapatacağım, korkma tamam mı?
Tamam yavrum.
Tamam korkma, dur kapıyı kapatınca bakalım normale dönüyor musun? Dur hemen kapatıyorum.
Hemen kapatalım.
Böyle döndü.
Oğlum geldin mi? Yusuf Ayaz. Oğlum iyi misin?
İyi.
Oğlum ya çıkartamadım seni. Kapıyı açınca tavşana dönüştün. Sihirli bu çadır.
Kapıyı aç.
Dur oğlum, sihiri bozmak lazım. Dur ya. Dur, nasıl bozacağım? Ya bak beni uğraştırıyorsun böyle, giriyorsun böyle kafana göre. Bir daha yapma, tamam mı?
Tamam.
Dur bakalım neyle bozacağım sihiri ya? Neyle bozabilirim ya? Cadı da yok. Yusuf Ayaz korkma, ben şimdi bir şeyler bulacağım oğlum. Dur dur. Bunları sen mi döktün buraya?
Evet.
Eyvah eyvah ya. Bak her tarafı da dağıtmışsın Yusuf Ayaz. Nereden bulacağım oğlum? Ne bulacağım da seni çıkartacağım?
Biliyorum ben sihirli küre.
Oğlum sihirli küre nerede? Ben yerini bilmiyorum ki. Gördün mü sen?
Bak bir masaya.
Masanın üstüne mi? Oğlum eve çok dokunma bak.
Elektrik çarpma.
Eve çok dokunma, elektrik çarpacak, sonra bir şey olacak. Aa, sihirli küre burada. Tamam Yusuf Ayaz, sihirli küreyi buldum.
Tamam.
Şimdi geri çekil. Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Gel çekildim.
Oh. Geri çekildin mi? İyi misin?
Çekildim, buradayım bak.
Tamam, geri çekil. Dur şimdi. Başlayacağım. Hokus pokus. Abra kadabra. Yusuf Ayaz. Sihirli evden çık. Eyvah Yusuf Ayaz çıktın ama oğlum tavuk olarak çıktın ya. Yusuf Ayaz olarak çıkmadın.
Gıdak. Burada sıcak.
Eyvah. Dur dur kıpırdama, ben seni normale çevireceğim şimdi. Bir dakika bekle.
Gıt gıt gıdak.
Tamam sakin, tamam sakin, zıplama oğlum, dur. Dur dur dur. Önce şu tavuğu bir içeri sokalım, dur. Hokus pokus. Abra kadabra. Tavuk sihirli eve gir. Yusuf Ayaz iyi misin?
İyiyim.
Tamam. Şimdi seni çıkartacağım oğlum. Sakin ol bak, tekrar söylüyorum. Sakın korkma. Başlıyorum.
Tamam baba.
Hokus pokus. Abra kadabra. Ey sihirli ev. Yusuf Ayaz'ı serbest bırak. Oğlum iyi misin?
Aa baba, evin elektriği gitti.
Aa, ciddi misin oğlum? Elektrik gitti mi?
Evet.
Dur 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 bir bakalım. Sihirli küre işe yaradı demek ki. Elini çıkart bakalım, çarpıyor mu? Çarpmıyor. Aa, dur bir de ben sokayım elimi. Dur oğlum bir kontrol edelim. Aa, bana da bir şey yapmadı Yusuf Ayaz, çıkabilirsin. Oğlum bu evi ben hemen kaldırmam lazım. Bir daha da sakın bak, uyarıyorum seni. Kafana göre girme, tamam mı? Tamam, şu an sihirini aldık evin. Ama bu ev sihirli, tamam mı?
Tamam baba.
Tamam, bir daha ben yanında yokken bu eve sakın girmiyorsun. Anlaştık mı? Ben şimdi o evi kaldıracağım. Dur bakalım Yusuf Ayaz, sen geç şuraya. Geç şuraya. Heh. Geç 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 annenin yanına geç. Geç annenin yanına. Orada sakince otur. Bir şey olursa korkmayın. Ben sihirli evi kaldırıyorum, tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam, sıkıntı yok. Hadi bakalım.